Evet, burayı görüntülemeye devam ediyorum. Böyle oturma alanları yapmışlar. Çadırlar bu şekilde. Burası karşı taraf develerin, insanların bindiği yerler. Evet. Böyle bir platform, at da var. Ata binme yerleri de var. Gökyüzünü de görüyorsunuz. Çok hoş bir görüntüde. Evet, karşıda da yemek yeme yerleri. <clears throat> İnsanlar develere biniyorlar burada. Gerçi çok deve yok ama yine de güzel. Şurayı da görüntülemek istiyorum. Evet. Burası bir alan, turistik bir alan. Güzel. Evet, böyle aksesuarlar da yapmışlar. Ceylanlar, geyikler. Bakalım şöyle. Evet, yine bir müzik aleti çalan bir figür var. Bunlar sanırım geçmişten kalan tarihi bir şeyler bu görünen kısım. Evet. Şurada da bir deve figürü. Burada da bir yaşlı.